MK12 VR70 modelimiz Derya Arms'ın fiyat performans ürünü arkadaşlar. MK12 VR70 modelimizi diğer MK12 modellerimizden ayıran temel özelliklerden bahsedeceğim şimdi sizlere. Bunlardan bir tanesi el kundağıdır. El kundağı polimerdir arkadaşlar. Modelimizin alt gövdesi polimerdir. Bu modelimize hafiflik katarken gücünden hiçbir şey eksiltmiyor arkadaşlar. Ayrıca modifiyeye çok açık bir üründür. Örneğin el kundağını değiştirebilirsiniz, kabzeyi değiştirebilirsiniz, dipçiğini değiştirebilirsiniz, namlu giydirmesi takabilirsiniz. Bambaşka bir modele de dönüşebilir kolaylıkla modelimiz. Tüm bu ürünlere de online alışveriş sitemiz olan Derya Store'dan kolaylıkla erişebilirsiniz. Öncelikle herkese güvenli, sonra bol keyifli atışlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.